Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere porsiyonluk rulo pasta tarifi ile geldim. Hem yapımı çok kolay hem de görseliyle çok güzel bir pasta tarifi oluyor. Hem de çok hafif bir tadı var. Kesinlikle sizlere de tavsiye ederim. Hemen yapımına başlıyorum. Öncelikle kremasını hazırlayıp soğumaya bırakacağız. Tencerenin içerisine 2 yemek kaşığı dolusu unu ve 2 yemek kaşığı dolusu nişastayı alıyorum. Topaklanmaması için eleyerek ekliyorum. Bu arada ben buğday nişastası kullandım. İsteyenler mısır nişastası da kullanabilir. Üzerine 1 çay bardağı toz şekeri ekliyorum. Kullandığım çay bardağı ölçüsü 125 mililitre. Çok az karıştırdıktan sonra üzerine 2,5 su bardağı sütü yavaş yavaş eklemeye başlıyorum. Bu şekilde pürüzsüz oluncaya kadar güzelce karıştıralım. Güzelce karıştırdıktan sonra üzerine bir yumurta sarısı ekliyorum. Ve tüm malzemeler güzelce özleşinceye kadar karıştıracağım. Kremanın pürüzsüz olabilmesi için ocağa almadan önce güzelce karıştırmamız gerekiyor. İsterseniz bir süzgeçten de geçirebilirsiniz. Kısık ateşte krema güzelce koyulaşana kadar karıştıralım. Hiç bırakmayalım dibinin tutmaması için. Görmüş olduğunuz gibi kısa sürede kıvam almaya başladı. Bu kıvama geldikten sonra üzerine bir yemek kaşığı tereyağı ekleyelim. Bir paket vanilya ekliyorum. Sonrasında ocağın altını kapatarak tereyağı güzelce eriyene kadar karıştıracağım. Tereyağı güzelce eridi. Kremanın da kıvamını görüyorsunuz. Çok az karıştırdıktan sonra hemen ocaktan alacağım. Üzerinin kabuk tutmaması için bu şekilde üzerine değecek şekilde bir poşet yardımıyla kapatalım. İsterseniz bir streç filmle de kapatabilirsiniz. Bu şekilde tamamen soğuyana kadar bekletelim. Krema soğuduktan sonra daha da bir katılaşıyor. Öncelikle bu şekilde bir mikser yardımıyla çırpıyorum. Sonrasında üzerine bir paket sıvı krema ekleyeceğim. Bu şekilde tatlılarda kullanılan bir paket sıvı krema ekliyorum. Milimi 200 milim. Güzelce karışıp pürüzsüz oluncaya kadar çırpıyorum. Sizler bu aşamada sıvı krema kullanmak istemezseniz eğer, isterseniz bir poşet krem şantiyle de çırpabilirsiniz. Ya da kremanın biraz daha katı olmasını isterseniz sıvı kremayla çırptıktan sonra üzerine 3-4 yemek kaşığı kadar krem şanti ekleyip çırpabilirsiniz. Krema hazır. Şimdi soğuması için buzdolabına kaldırıyorum. Krema soğurken kekini hazırlamaya başlıyorum. 4 tane büyük boy yumurta kullanıyorum. Üzerine 1 su bardağı toz şeker ekliyorum. Kullandığım bardak ölçüsü 200 mililitre. Bu arada yumurtaların oda sıcaklığında olması oldukça önemli.
Şeker ve yumurtayı mikserin en yüksek devrinde bu şekilde beyazlaşıp köpük köpük olana kadar çırpalım. Bu en önemli püf noktasıdır. Sonrasında üzerine 2 yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. 2 yemek kaşığı da sıcak su ekliyorum. Bu kekimizin daha nemli olmasını sağlayacak. Sonrasında çok az karıştırıp hemen kuru malzemeleri ekleyeceğim. Kuru malzemeleri eleyerek ekliyorum. Böylelikle kekin kıvamı daha bir süngerimsi oluyor. Hem de içerisinde hiçbir topak kalmıyor. 1 su bardağı dolusu un, 1 paket vanilya ve 1,5 çay kaşığı kabartma tozu ekliyorum. Dediğim gibi kabartma tozunu 1,5 çay kaşığı kullandım. Kaşıklar çok dolu değildi. Silme olacak şekilde. Zaten kalın bir kek hazırlamayacağımız için bu miktar tam geliyor. Bu yüzden bu ölçüye dikkat etmenizi tavsiye ederim. Kuru malzemeleri de ekledikten sonra mikser yardımıyla çok az karıştırdım. Bu aşamada kek harcını çok fazla çırpmayalım, havasını söndürmeyelim. Fırının en büyük dikdörtgen tepsisini kullanacağım. Bu şekilde altına bir yağlı kağıt serdim. Dediğim gibi 1 su bardağı un kullanarak hazırladım. Sizin hazırladığınız kek harcı benim hazırladığımdan biraz daha sıvıysa çok az daha un ekleyebilirsiniz. Kıvamına göre ayarlayabilirsiniz. Çok fazla da katı yapmayalım. Aksi halde hem sararken çatlar hem de kek sert olur. Kek harcının tamamını tepsiye aldıktan sonra her yerini eşit bir şekilde yayıyorum. Zaten kıvamı o kadar güzel ki tepsiye rahatlıkla yayılıyor. Bu arada öncesinde fırını 170 dereceye ayarladım. Şu anda ısındı, hemen fırına alacağım. Her yerinin eşit kabarabilmesi için bu şekilde masaya birkaç kere vuruyorum. Daha sonra önceden ısıtmış olduğum fırına alarak pişiriyorum. İnce bir kek hazırladığımız için çok kısa sürede pişiyor. Ben yaklaşık 12 dakikada pişirdim. Kontrollü olalım. Kekin kırılmadan rahatlıkla sarılabilmesi için keki kurutmamaya özen gösterelim. Daha sonra soğumaya bırakalım. Tamamen soğuduktan sonra üzerine bir yağlı kağıt serelim. Daha sonra ters çevirelim. Kekin alt kısmındaki yağlı kağıdı bu şekilde yavaşça dikkatlice çıkartalım. Bu aşamada yağlı kağıdın rahatlıkla çıkabilmesi için kekin tamamen soğumasını bekleyelim. Aksi halde kek parçalanabilir. Daha sonra kekin daha düzgün görünebilmesi için kenarlarından bu şekilde ince şekilde kesiyorum.
Tekrardan üzerine bir yağlı kağıt kapatarak diğer tarafını çeviriyorum. Çünkü kremayı bu kısma süreceğiz. Kremayı buzdolabından çıkardım. Üzerine çok az sürüyorum. Kremanın yaklaşık dörtte biri kadarını ayıracağım. Üzerine süslemede kullanacağım. Bu ayırdığım kremayı tekrardan buzdolabına kaldırıyorum. Kekin her yerine eşit bir şekilde yayıyorum. Aynı kalınlıkta olacak şekilde. Güzelce yaydıktan sonra üzerine muz ve dondurucuda biraz frambuaz vardı, onu ekleyeceğim. Bir tane büyük boy muzu bu şekilde küçük küçük doğradım. Tam uç kısmına eşit bir şekilde yerleştiriyorum. Frambuazı da bu şekilde elimle parçalayarak üzerine ekleyeceğim. Sizler burada farklı meyveler de kullanabilirsiniz. Veya sadece muzla ya da orman meyvesiyle de hazırlayabilirsiniz. Ben daha önceden bu pastanın muzlu olanını hazırlamıştım. O da çok güzeldi. Ama bu ikisi gerçekten birbirine çok yakışıyor. Daha önceden denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bu şekilde yağlı kağıttan yardım alarak rulo yapıyorum. Ne çok sıkı ne de çok gevşek olacak şekilde saralım. Gördüğünüz gibi kekin bir tarafında hafif bir çatlak oluştu. Bu tamamen benim keki fazla pişirmemle alakalı. Bir tarafını fazla kurutmuşum. Onu da zaten sardım, içte kalıyor. Görünmüyor. Keki kurutmadan yumuşak bir şekilde pişirdiğimizde sarılmasında hiçbir sorun olmuyor. Bu kısma dikkat etmenizi öneririm. Şimdi sardığım ruloyu tekrardan yağlı kağıtla güzelce kaplıyorum. Her yerini kapatıyorum. Üzerini bir bezle kapatarak tepsiye alacağım. Daha sonra buzdolabında dinlenmeye kaldıracağım. Üzerini süslemeden servis etmeden önce en az 3-4 saat boyunca buzdolabında dinlendirmenizi tavsiye ederim. Hatta bir gece öncesinden yaparsanız çok daha güzel olur. Daha lezzetli hale gelir. Benim çok fazla vaktim olmadığı için sadece 2 saat boyunca dinlendirebildim. Bu şekilde yağlı kağıttan çıkardıktan sonra dilimlere ayırıyorum. Ben bu şekilde dilimlediğimde 7 tane pasta elde ediyorum. Boyutu oldukça büyük oluyor. Yine sizler en fazla 9 taneye kadar kesebilirsiniz. Yine üzerine duyla krema sıkacağımız için yüksekliği de tam ideal olmuş olur. Pastayı kestikten sonra hafif üzeri düzleşiyor. Bu şekilde elimle tekrardan yuvarlaklaştırıyorum. Servis tabağına dik olacak şekilde yerleştiriyorum.
Tamamını servis tabağına aldım. Şimdi en güzel kısma geliyoruz. Üzerini süsleyeceğim. Benmari usulü eritmiş olduğum çikolatayı bir poşetin içerisine aldım. Hafif ılıdıktan sonra. Bu şekilde kenarlarından hafif akan bir çikolata dekoru yapmaya çalışıyorum. Benim tam istediğim gibi olmadı ama sizler dikkat ederek daha güzel yapabilirsiniz. Üzeri için ayırıp buzdolabına kaldırdığım kremayı bir sıkma torbasına yerleştirdim. Küçük bir yıldızlıyla bu şekilde şekil veriyorum. Bu şekilde süslediğimizde görüntüsü çok güzel oluyor. Yine sizler farklı şekillerde de süsleyebilirsiniz. Ya da rulo yaptıktan sonra dilimlemeden, yani kesmeden uzun bir şekilde üzerini süsleyebilirsiniz. Daha sonra dilimlere ayırabilirsiniz. O şekilde de daha önceden hazırlamıştım. O da çok güzeldi. Üzerini kremayla güzelce kaplayıncaya kadar süslüyorum. Vaktiniz varsa eğer kremayı bir gece öncesinden hazırlayıp buzdolabına kaldırmanızı tavsiye ederim. Bu şekilde kıvamı çok daha güzel oluyor. Yine vaktiniz yoksa eğer 5-6 saat kadar dinlendirmenizi öneririm. Bu şekilde üzerini duyla süslediğimizde şekli daha düzgün çıkmış olacak. Kremayla hepsini süsledim. Şimdi üzerlerine parça fıstık serpiştiriyorum. Yine burada sizler farklı malzemeler de kullanabilirsiniz. Fındık veya Hindistan cevizi de serpiştirebilirsiniz. Ya da hiçbir şey serpmeden sade de bırakabilirsiniz. Şimdi pastanın tam ortasına frambuaz yerleştiriyorum. Dondurucunuzda vişne varsa onunla da süsleyebilirsiniz. Gerçekten hem görüntü olarak hem de lezzet olarak çok güzel bir pasta tarifi. Böyle görünüşü zor gibi görünse de deneyince ne demek istediğimi anlayacaksınız. Yapımı çok kolay. Şimdi pastayı alarak sizlere yakından göstermek istiyorum. Yumuşacık kekiyle ve nefis kremasıyla gerçekten çok lezzetli bir pasta tarifi. Aynı yaş pasta tadında çok hafif bir tadı var. İçerisindeki meyveler de gerçekten çok yakıştı. Çok lezzetli oldu. Kesinlikle bir kere denemenizi öneririm. Porsiyonluk olduğu için de sunumu da çok kolay. Misafirlerinize rahatlıkla hazırlayabilirsiniz.
Bugünlük de bir tarifimin daha sonuna yaklaşıyorum. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Tarifi denerseniz eğer sonuçlarınızı benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Böylelikle denemek isteyen arkadaşlarımıza fikir olmuş olur. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.